Son günlerde Türkiye genelinde köpek saldırıları artıyor. İçişleri Bakanlığı köpek saldırıları ve hayvanların sebep olduğu kazaların verilerini açıkladı. Ocak 2022'den bu yana 4.269 başıboş köpek saldırısı kayıtlara geçti. Bu saldırılarda 10 kişi hayatını kaybetti, 2389 kişi ise yaralandı. 2022 yılında 1644 köpek saldırısı yaşandı ve bu saldırılarda 5 kişi hayatını kaybetti, 932 kişi yaralandı, 2660 kişi ise mağdur oldu. 2023 yılında 1813 köpek saldırısı yaşandı. Bir yılda yaşanan köpek saldırısında 4 kişi hayatını kaybetti, 990 kişi yaralandı, 2904 kişi ise mağdur oldu. 2024 yılının ilk 7 ayında 812 köpek saldırısı yaşandı. Bir kişi hayatını kaybetti, 467 kişi yaralandı, 966 kişi ise mağdur oldu. Yaşanan bu köpek sorununa çözüm için mecliste görüşmeler devam ediyor.